Programın sonuna doğru geldik. Çok konuştuk bugün, çok cümleler söyledik artık. Direkt <coughs> ürküsüne olmayabiliyor. Dakikamız var. Programın sonuna. Efendim, önümüzdeki günlerde Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü. Bunu idrak edebilme şuuru versin inşallah Allah hepimize. Bazı şeyleri sadece biliyoruz, idrak edemiyoruz ama. Özellikle şu son zamanlarda yaşadığımız süreçte kardeşlik, birlik ve beraberlik duygularının en çok hissedilmesi gereken dönemde. Bizler bugün milletimizin, ülkemizin içinden geçtiği süreci ve bunun gerektirdiği hassasiyetlerin farkında olarak görevimizin tabii ki başındayız ama bu hassasiyetlere özen göstererek bir program yapmaya çalıştık. İstek almadık, telefon bağlantısı vesaire gibi maceralara giremedik. Fakat hafta içi bize gönderdiğiniz facebook nokta com slash damla damla T R T vesaire vesaire adreslerimize ulaştırdığınız istekleriniz buradalar. Diyeceğim o ki İnşallah Allah izin verirse en yakın zamanda bu isteklere tabii ki yer vereceğiz. Bizlerle olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz, sizleri sayıyoruz. Tekrar yineleyeyim. Yakın zamanda gerçekleşmiş olan o elim olayda hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet dileyelim. Yakınlarına başsağlığı, hepimize de sabır dileyelim. Programda çok şey söyledik. Sürçülisan ettiysek affola. Ama türküler zaten gerekli her şeyi söyler derler ya. Allah bizi aynı türküleri dinlerken ki o aynı duyguyu yaşama hazzından uzak etmesin efendim. Herkese sevgiler, saygılar. Son türkümüz Aşık Daimi. Bu da gelir, bu da geçer. Ağlama. Biz sözü türkülere bırakalım.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ah. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ah. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Sayın yönetmenim affına sığınarak bir cümle kurmak istiyorum. Çünkü yaklaşık artık programın son cümlesi olacak bu. Bugün stüdyoda efendim sevgili izleyenlerimiz, bu da böyle özellikle bu mikrofona konuşuyorum. Böyle biraz daha şiirsel oluyor çünkü. Şiir gibi oluyor. Stüdyoda çok benim için özel durumda olan çok sevgili bir kardeşim var, Halil İbrahim. Bugünkü bütün şarkıları Türk Silahlı Kuvvetleri personeline, Emniyet Teşkilatı'na armağan ettik. Annelerimize, analarımıza şarkılar gönderdik ama ayrıca benim çok sevgili kardeşim Halil İbrahim için de söylemiş olayım. Biz Perşembe geceleri sizlerleyiz isteklerinizle. Görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz, sizi sayıyoruz. Hoşçakalın.
Damla damla aksam sana doldurur musun kalbini benimle? Yoksa sen de taşıyamaz da döker misin beni yerlere? Yağmur olsam yağsam sana ıslatır mısın kendini benimle? Yoksa sen